Diye o grup efendim YSK'ya yok biz oraya saldırmayacağız, bilmem ne yapmayacağız, şunu etmeyeceğiz, bunu saldırsa ne oluyor? Ayyıldız Tim var, aslanlar gibi çarpışıyor çocuklar vallahi.
Sandığa saldırı medyası diye.
Analarını ağlatıyorlar her yerde. Samimi söylüyorum, dün bütün gecede o şeyi takip ettim. Nereye girseler zombi deniyor ya, zombi hale mi getiriliyor, ne yapılıyor? Bilgisayar kullanılmaz hale. O bilgisayarları çökertiyorlar, bilmem ne yapıyorlar. Sabaha kadar uyumadı o Ayyıldız Tim diye o
Bulgarlara acı sürpriz. Aşırı milliyetçilerin bir Türk çeşmesine yaptığı iğrenç saldırıya yanıt sanal alemde geldi. Türk hackerlar Bulgaristan'da iki bakanlığa ait internet sitelerini hackledi.
Bulgar aşırı milliyetçilerinin Türk çeşmesine yaptıkları bu iğrenç saldırı büyük tepki çekti. Olaya protesto yağarken Türk hackerlar ırkçı saldırıya sanal alemde yanıt verdi. Kendilerine Ayyıldız Tim adını veren bir grup Türk hacker Bulgaristan Tarım ve Orman Bakanlığı ile Bölgesel Kalkınma Bakanlığı'nın internet sitelerini hackledi. Sabah bu iki siteye girmek isteyenler hackerların yerleştirdikleri resim ve notlarla karşılaştı. Siteye Çanakkale Şehitleri Anıtı'nın resmini ve kendi logolarını koyan Türk hackerlar, eylemi Bulgar ırkçı ve aşırı milliyetçilerin son dönemde Türklere yönelik eylem ve söylemlerini protesto amacıyla gerçekleştirdiklerini belirtti. Bulgar hükümetini olaylara sessiz kalmakla suçlayan grup bu tavrın sürmesi halinde diğer bakanlık sitelerine de saldırı imasında bulundu. Hacklenen iki bakanlık sitesi de gün boyu düzeltilemedi. Bulgar yetkililer sitelerin düzeltilmesi için çalışma yaptıklarını açıkladı. Ayyıldız Tim geçtiğimiz yılda Türkiye aleyhtarı açıklamaları nedeniyle Milliyetçi Ataka Partisi'nin internet sitesini hacklemişti.
Sanal alemde Türkiye'ye karşı amansız bir saldırı kampanyası yürütülüyor. İşte bu durum karşısında bir grup genç Ayyıldız Tim'i kurdu. Onların hedefi özellikle bölücü terör örgütünü destekleyen internet siteleri.
Bunlar hackerlar. Yani sanal alemin korsanları. Son günlerde bir Türk hacker grubu var ki adlarını çok duyar olduk. Onlar kendilerine Ayyıldız Tim adını veriyor. Hedefleri ise genellikle bölücü terör örgütünü destekleyen internet siteleri.
Yakılan elçilik binaları, boykot edilen mallar, ayaklar altında çiğnenen bayraklar derken Danimarka'ya tepki şimdi de sanal aleme taşındı.
Şu ana kadar toplam olarak 120 bin adet site ekledik.
Kendilerini dünyanın bir numaralı hacker olarak tanımlayan Ay Yıldız grubu, Danimarka kiliseleriyle devlet kurumlarının web sitelerini çökertti.
Normal suçu olmayan bir ülkeye saldırmadık ki. Şimdi bugün saldırdığımız ülkeler Norveç biliyorsunuz sebebi, Danimarka, Belçika, Meksika'yı destekleyen ülkeler. Başka. En sonunda bu şimdi şey krizinden, karikatür krizinden dolayı da tabii ki savunmak zorundayız.
DK uzantılı siteler birer ikişer hesap soracağız başlıklı sayfalara dönüşüyor.
İslam'ın peygamberine neden böyle yapıyorsun? Biz sizin peygamberinizi üstünü çocuklarımıza veriyoruz.
Uzmanlara göre bu internet tarihinde bir ülkeyi hedef alan...